Bugün ısınan havanın yükseldiğini kanıtlamaya dair bir etkinlik yapacağız sizinle. Ben bir balerin yaptım ama etekleri birbirine denk getirmek çok zor oluyor. Her yaş grubunun rahatlıkla yapabilmesi için daha kolay bir fotokopi seçtim. Ama videonun altına detaylı bir şekilde yararlandığım sayfaların isimlerini ekleyeceğim. Önce bir balerin çıktısı aldım. Daha sonra da etek kısmı için başka bir çıktı aldım. Ancak çıktı alma imkanı olmayan velilerimiz için de yine dairenin çapı ve yarıçapı ile ilgili paylaşımlar yapacağım. Dilerseniz videomuza başlayalım, olur mu? Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım dönebilecek mi? Yaklaşık 5 santim kadar pipetin ucundan kesiyoruz. Ardından 4 tane kesik atıyoruz. Şöyle 4 parçaya ayırıyoruz. Tam kesilmemiş. Bu görüntüyü elde ettikten sonra silikon ya da sıvı yapıştırıcı mum ısısında çözüneceği için bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi balerinimiz dönüyor. Ne yaptık? İlk önce kalıplarımızı kestik. Bir yapıştırıcı yardımıyla üst tarafı, bant yardımı ve pipet yardımıyla alt tarafı tutturduk. Daha sonra ben bir seramik hamuru hazırladım hemen. Yarım fincan una yarım fincan tuz ekledim. Suyla yoğurdum. Kendi oyun hamurumu yaptım. Sabitledim mangal çöpünü. Hazırladığım pipeti mangal çöpüne geçirdim. Mumları yaktım. Sabırla bekledim. Ve bakın, harika değil mi? Haydi siz de deneyin çocuklar. Şimdiden iyi eğlenceler dilerim.